Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
PayPal devri Türkiye'de kapandı. Peki şimdi ne olacak? Merak ediyorsanız beni takip edin. Merhaba Pcderslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. PayPal Türkiye'deki müşterilerimiz için önemli bir bilgilendirme yaptı ve 6 Haziran 2016 tarihinden itibaren Türkiye'deki faaliyetlerini durdurduğunu üzülerek bildiren bir makale yayınladı. Peki şimdi ne olacak? Bu eğitim, vurgulamak istiyorum, YouTube içerik üreticileri için özel olarak hazırlanmıştır. Çünkü birçok YouTuber PayPal üzerinden para transferini, para akışını gerçekleştirmekteydi. Ve bu makaleden sonra artık 6 Haziran 2016 tarihinden itibaren geçici olarak belki de, çünkü buradaki lisans anlaşmazlığı nedeniyle bir sıkıntı yaşadı PayPal, bugün kapanmış olabilir ama yarın tekrardan açılabilir. Ama bu sorunu şimdiden halletmek için küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Beni hızlı bir şekilde takip edin ve dikkatli bir şekilde not almanızı sizlerden tavsiye ediyorum. İlk önce eğer bir MCN'iniz varsa, yani bir YouTube Network'e bağlıysanız, burada benim yapacağım işlemlerin aynısını bu MCN'lerle iletişime geçip onlardan talep edebilirsiniz. Aynı şekilde şu an göstereceğim gibi ben Buzz My Videos MCN'inde, yani YouTube Network'ünde olduğum için Buzz My Videos YouTube Network'ünde olan arkadaşlarımızın ne gibi işlemler gerçekleştirmesini göstereceğim. Tabii siz buradaki yöntemlerin her birisini kağıda not alabilirsiniz ve aynısını kendiniz de uygulayabilirsiniz. Şimdi Buzz My Videos'un ilk önce web sitesine gittikten sonra yukarı sağ üst köşedeki login butonuna tıkladıktan sonra arka plana e-mail ve şifre bilgilerinizi girdikten sonra şuradaki profil kısmına tıklayıp sol tarafta admin paneli içerisinden ve yukarıdaki ödeme bilgisine geldikten sonra şu an gördüğünüz gibi bende normalde PayPal sol taraftaydı. Bu PayPal'ı artık kullanmayacağım. Peki neyi kullanabilirim? Sağ tarafta gördüğünüz gibi en basitinden banka hesap bilgilerimizi girebiliriz. Aynı şekilde bu banka hesap bilgilerinizi girebileceğiniz farklı bir yer yoksa sizin network'ünüz, MCN'iniz kimlerse eğer onlarla iletişime geçin ve bu işlemleri nasıl yapılabileceği hakkında bilgileri onlara sorabilirsiniz. Şu an benim gösterdiğim Buzz My Videos Network'üne özel kişilerin bu aşamaları takip ederek işlemleri tamamlayabileceğinin göstergesidir. Aşamaları ben sizlere göstermeye çalışıyorum. Şimdi hak sahibi kısmına burada isim, soy isim bilgilerini girebilirsiniz ya da banka isimlerini, bilgilerini girebilirsiniz buradan. Aynı şekilde banka e-mail adresinizi buraya girebilirsiniz. Adresinizi, daha doğrusu e-mail adresi değil, banka bilgilerinizi ve isim, soy isim, IBAN numarası buradaki en çok önemli olan noktalardan bir tanesi TR, yani Türkiye ile başlayan TR ve 86 ya da devamı olarak da farklı farklı rakamlar da oluyor. 15 haneli rakam olabilir. Bu bilgileri buraya girdikten sonra aşağıdaki hesap numarasını da girebilirsiniz arkadaşlar ve ödeme bilgilerinizi güncellemekle işlemlerimizi tamamlayabilirsiniz. Artık para transferi PayPal üzerinden değil, sizin direkt bankanıza gelecektir. Şunun vurgusunu yapmak istiyorum. Normalde PayPal hesabınıza yatan bilgilerden sonra, ödemelerden sonra bir döviz çeviriciden dolayı bankanıza transferinizi yaptığınız zaman bir orada kur değişikliği oluyordu ya ve bir kesintiyle karşılaşıyordunuz ya. Aynı şekilde burada banka hesabında döviz çeviriciden dolayı kaynaklanan sorun değil de bankalardan kaynaklanan transfer ücretlerinden dolayı küçük küçük farklı kesintilerle karşılaşabilirsiniz. Bunlar 17 lirayla 17 dolar arasında da değişebilir. Ama buradaki bilgilerinizi girdikten sonra rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla para transferinizi direkt bankaya geleceğinden emin olabilirsiniz. Umarım bu bilgilerden, bu eğitimden memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Diğer eğitimlerimizden anında haberdar olmak için, dersleri kaçırmamak için abone ol butonuna tıklayabilirsiniz ve ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Grafik tasarım eğitimleri veriyoruz. Onun için diğer albümlerimize bakmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.